Arkadaşlar burası sınıf devlet okulunda erkek öğrenci kız öğrenciye dans yapmayı öğretiyor. Gördüğünüz gibi dans kıyafetini giymişler. Giysilerin göbek hizası açık. Böylece özgürce hareket etmesini sağlıyor. Devlet okullarında dans kuralları öğretiliyor. Bir soru, Kur'an-ı Kerim okuma ve namaz kurallarını öğreten alimler de mevcut mudur? Dans eğimin yanında Kur'an eğitimini de istiyoruz. Milli Eğitim Bakanı Doktor Yusuf Tekin'den bunu istiyoruz. Bazı düzenlemeler yaptı fakat yeterli değil. Gerçek şu ki, Eğitimi ıslah etmezseniz her gün yeni bir Öcalan çıkar. Sorunu da çözemezsiniz. Bu sorunun çözümü İslam'dadır. Abdullah Öcalan bunu diyor. Hükümet Abdullah Öcalan'ın dediğini yapacak mı, yapmayacak mı? Umarım açıklayıcı olmuştur. İkinci yapılacak şey kimliktir. Abdullah Öcalan ben laiklik yüzünden silahlanıp halkı öldürdüm diyor. 200 yıl önceki İslami kimlikle böyle bir sorunun çıkması mümkün değildir. Türkiye'nin bir kez daha yeniden İslami kimliğe dönmesi gerekiyor. Aksi takdirde yeni Öcalanlar çıkacaktır. İslam kimliği, Öcalan ve benzerlerinin çıkmasını engeller. Eğer laiklik ve dinsizlik vesaire üzerinde ısrar edilirse, sorun tekrar baş gösterir. Arkadaşlar burası Türkiye okulları. Türkiye okulları dansı öğretiyor. Bu gördüğünüz resim devlet okullarından çekilmiş. Yani Türkiye devlet okullarında çekilmiş bir kare. Türkiye devlet okullarının işi kızlara dans öğretmek. Bir soru, Müslüman öğrencilerin Kur'an öğrenme hakları yok mu? Türkiye Milli Eğitim Bakanı Doktor Yusuf Tekin'e soruyoruz. Güzel adımlar attınız. Müfredatı düzenlemede büyük bir rol oynadınız fakat yeterli değil. Araban saatte 100 kilometreyle gitmene karşılık düşmanın uçakla saate 1000 kilometreyle gidiyorsa araban işe yaramıyor demek. Ben Türkiye'de en çok ifsat eden kurumun Milli Eğitim Bakanlığı olduğunu söylüyorum. En çok baskı ve diktatörlüğün yapıldığı kurumdur. PKK'yı Öcalan değil Milli Eğitim Bakanlığı kurmuştur. Türkiye'deki okul ve üniversiteler dans konusunda uzmanlaşmışlar. Buna karşılık 10 yaşına kadar okullarda Kur'an ve İslam yasaklanmış. Okula giden çocuğunuzu Kur'an öğrenmekten alıkoyuyorlar. 4 yıl sonra öğretmeye başlıyorlar. Fakat geç kalınmış oluyor. Ben 50 yaşındayım, bana gel sana futbol öğretelim derseniz olur mu? 3 yaşındayken futbola başlanması lazım çocuğa. 3 yaşındayken Kur'an öğretilmelidir. Osmanlı Devleti'nde böyleydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda diktatörlük var. Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanlığı eliyle ifsat yapılıyor. İlkokul birinci sınıfta neden İslam'ın öğretilmesini engelliyorsunuz? Öğrencileri neden cuma namazından alıkoyuyorsunuz? Müslüman ülkede cuma günü mesai olur mu? Öğrenci cuma namazına gitmek istiyor. Eyazın okunuyor ama Okul ve üniversitede ders devam ediyor. Arkadaşlar ben diyorum ki eğer bugün bir Yahudi'yi getirip üniversitenin başına koysak ne yapardı? Şimdi yapıldığı gibi dansı öğretirdi. İslam ve Kur'an'ı yasaklardı. Son tahlilde Milli Eğitim Bakanlığı İsrail yönetimi altındadır. Mesela ben Refah Partisi Fatih Erbakan ve Hüdapar'ın İsrail'le sövmesine şaşıyorum. Neden İsrail'e sövüyorsunuz? Senin okul ve üniversitelerinde Müslümanları uyandırmak yasak. Kız ve erkeklerin ayrı ayrı okutulması yasaktır. Arkadaş ben Müslümanım ve kızımın bir erkek çocuğun yanında oturmasını istemiyorum. Kızımı bir erkek çocuğun yanında oturmaya nasıl zorlarsın? Ben Müslümanım ve Anayasa 25 yıldan beridir çocukların eğitimi ebeveynlerin isteği doğrultusunda yapılır diyor. Ben Türk veya Kürt Müslümanım. Oğlumun okulda Kur'an öğrenmesi benim hakkımdır. Milli Eğitim Bakanlığı olarak çocuğumun okulda Kur'an eğitimini nasıl engellersin? Bunun yerine onlara dans yapmayı öğretiyorsun. Neden özgürlüğümü kısıtlıyorsun? Milli Eğitim Bakanlığı olarak öğrencilere dans öğretmenin yanında okul ve üniversitede öğrencilere Kur'an ve namaz da öğretsin. Bu gördüğünüz yer Türkiye Devlet Okulu'dur. Gördüğünüz gibi su ve hava misali dans öğretiliyor. Buna karşılık Kur'an ve İslam yasak. Ulemanın okullara girmesi yasak. İslam'ın tanıtılması yasak. Bu, yeni Öcalanların çıkacağı anlamına geliyor. Öcalan'ın kendisi, eğer İslam olsaydı PKK olmazdı diyor. Laiklik gelip İslam'la savaşınca ve Türkiye'de İslam yasaklanınca PPK ortaya çıktı. Bu açık bir durumdur. Biz şöyle diyor ve Milli Eğitim Bakanına ve Erdoğan'a şu mesajı sunuyoruz. Siz gelecek yüzyıl Türkiye'nin ve gelen Türk neslindir diyorsunuz. Gelen yeni nesil dansı öğreniyor. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiyor. Ben Erdoğan'ı üniversiteleri gezmeye davet ediyorum. Okulları gezmeye davet ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yetiştirdiği yeni nesil Anadolu insanının medeniyet dokusuna uygun mu? Yoksa İsrail ve Selanik Partisi'nin medeniyet dokusuna mı uygun? inanarak söylüyorum. İsrail başbakanı Netanyahu'yu getirip Türkiye üniversitelerinin başına koysan belki şu anda yasak olan Kur'an'ı ezberleme eğitimini verir. Belki şimdi yasak olan namazı serbest bırakır. Sonuna Ermenilerin Müslüman Kürt Katliamı adlı bir kitap koyduk. Mısırlı bir tarihçi ABD, İngiltere ve diğer arşivlere dayanarak yazmış. Rus ordusu ve Ermeni çetelerin Müslüman Kürtleri nasıl öldürdüklerini anlatıyor. Onları bu katliamdan kurtaran, çoğunluğu Türklerden oluşan Osmanlı ordusudur. Osmanlı ordusu olmasaydı bugün burada Kürtler olmazdı. Müslüman Kürtlere diyorum ki, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Eğer bugün Diyarbakır'da varsanız Osmanlı ordusu sayesindedir. Osmanlı ordusu orada olmadığı için bugün Ermenistan'ın başkenti Erivan'da yoksunuz. Müslüman Türk ordusu Karabağ ve Gürcistan'da olmadığı için tüm Kürtleri yok ettiler. Türklere ve Kürtlere Türkiye'nin Allah'ın büyük bir nimeti olduğunu söylüyorum. Onu koruyun. Kürt sorunun çözümü Abdullah Öcalan'da değildir. Kürt sorunun çözümü diyanet işlerindedir. Eğer İslam ulemasına okullarda İslam'ı öğretmelerine izin verilirse, artı bir de Milli Eğitim Bakanlığı'ndadır. PKK'den sorumlu olan Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Ben bu bakanlığı ifsat bakanlığı olarak addediyorum. Masonlardan müteşekkil derin devlet hala Milli Eğitim Bakanlığı'na egemendir. Bakan Yusuf Tekin'in bu derin devleti söküp atmasını istiyoruz. Okulları yeniden Fatih Sultan Mehmet dönemdeki duruma getirin. Biz Türkiye'deki okulların Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki gibi olmasını istiyoruz. Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim ve Alparslan döneminde dünyaya nizam veren ve savaşta galip gelen liderler yetişiyordu. Mevcut eğitim sistemimizin yetiştirdiği liderler 40 yılda Kandil'i fethedemediler. Biz eğitim sistemimizin Fatih Sultan Mehmet ve Alparslan dönemi gibi olmasını istiyoruz. Tüm bunların ilk adımı da Kur'an'ı ezberleme eğitimidir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Burada dinlemenizi istediğim videolar var. Videonun altında Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok sayfalarımız var.